Konuşmayın.
Kalan şu sıfatını biraz. Rahat bırakalım yarın hepimizi.
Suvada geldik. Yonca Öztaş, Mehmet Öztaş, Necati Öztaş.
Baba diyor benden bir şey.
Mehmet Allah kesene bol versin.
Allah sağ olsun.
Allah biri bin yapsın, kesene bol versin oğlum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İnşallah Allah'ın verirse gelecek bayramda Necati.
O şöyle biraz konuşuver bakalım.
Ne olmuş ayında?
Yay.
E konuşuyor
Dışarıda duranlar herkes görecek seni.
Demek ki ben konuştum.
Ya biz bu üçüncü bayramı onun.
Evet üçüncü bayram bugün.
Üçüncü bayramı onun Suvat'a geldik. Suvat'ta Yunus Öztaş, Necati Öztaş, Mehmet Öztaş işte bizi oraya davet ettiler. Yunus da Konya'dan, şu Yunus Mehmet Konya'dan geldi. Orada kalan kısım akrabasını topladı. Burada yemek yiyoruz. Yedik içtik, karnımız da doydu.
Afiyet olsun.
Herkes sağ olsunlar. Hep de geldiler. Şimdilik burada çok güzel bir sohbetimiz oldu. Yani iyiyiz Allah'a şükür yani. Yemeğimizi de yedik. Şimdilik iyiyiz yani.
İnşallah inşallah. Afiyet olsun herkese.
Allah razı olsun.
Yemeğe geçenden Allah razı olsun.
Afiyet bal olsun.
Herkesin hayırlı bayramlar herkese.
Unutma, ölmezse olsun yarın sene sendeyiz. Keseceğim değil.
Ben yarın gene bu günün daha.
O yarın olmaz. Yekerim birini keseceğim Allah'ın verirse.
İnşallah.
Gelecek sene de Yunus'un orada bal yiyeceğiz. Bu sene bal yok.
İnşallah.
Bugün gene daha Daha bazı zaman
Sağ olsun. E, Başladı mı?
İstedim.
Sağ olsun yeğenlerim hepimiz toplandık bura. Allah'ım uzun ömür, bol kısmet versin keselerine bereket versin.
Amin.
Toplandı yeğenlerimiz hep burada çok şükür billendik. Oturuyoruz, şenlik yaparız. Allah razı olsunlar hepsi İlavda'dan, Başköy'den, Karabunar'dan hep geldiler. Hep buradayız. Konya'dan.
İyi, iyi olmuş.
Toplandık çok şükür iyiyiz, hoşuz. Hepiniz selametle bayramınız kutlu olsun hepinizin.
İnşallah amin.
Sağ olun baştan başa sürün hepiniz.
Bizim de tatilimiz böylece sona erdi. Herkesin bayramı mübarek olsun. Tamam yeter.
Ben de konuşayım.